Hepinize selam arkadaşlar. Selam. Videomuza hoş geldiniz. Yani yeni videomuza, kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki YouTuber geliyor. Yani bizim evimize, yani bize hayran oldular. Benim kızıma hayran oldular. Bugün 3 kişi bize geliyor. Neyse boş yapmayalım, bekleyelim artık. Hadi Nihal abla aç kapıyı. Ya Dila abla biraz daha tıklat. Tamam Yağmur, tıklatıyorum. Tık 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 tık. Bari zili çal. Tamam. Ding dong. Aa geldiler. Hoş geldiniz. Aslı gelmedi mi? Yok Aslı yok. Geçin içeri. Mayam nerede benim? Eloş'um nerede? Eloş'umu görmek istiyorum. Maya ne kadar tatlısın. Çok tatlısın ya. Benim köpeğim Melo da var biliyor musun? Hello. Melo'yu da getirseydim keşke. Olsun Dila abla, Maya'yı da gördük. Eloş'um neredeymiş benim? Oy oy kız çok tat. Oy 31 kiloymuş bu kız. Ne? 31 kilo mu? Evet Yağmurcuğum, bu kız 31 kilo olmuş. Yemin ederim 31 kilo olmuş. Evet. Doktora gittim. Ay sen doktora mı gittin? Geçmiş olsun. Neyse hadi banyoya gidip ellerimizi yıkayalım. Aa burası galiba burası misafir odası. Ela bakar mısın? Efendim. Burası misafir odası mı? Evet. <coughs> Hani bize misafir geliyordu ya. Burada kalmak için bir tane misafir odası yaptıydık. Banyonun yerini gösterebilir misin? Şu tarafta. Peki teşekkürler Ela. Oy maşallah bu ne? Yağmur abla bakar mısınız? Jacuzzi bile var. İnanamıyorum. Kocaman banyoya jacuzzi bile koymuşlar. Evet. Neyse hadi ellerimizi yıkayalım. Çık çık çık. Azıcık sabunla sıkalım. Ay havlu var mı? Ay havlu varmış ya. Az kalsın havlu yok diyordum. Eloş ne yapıyorsun? İyiyim Dila abla. Hatta senin kanalın ne güzelmiş. Yo bence senin kanalın daha güzel. Senin. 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 Bence senin. Kanalını göstersene bize. Televizyondan açayım duy. Sunay abi. Dilacığım ne yapıyorsun?
İyi misin abi? Geçebilir miyim? Ela bana kanalını gösterecekmiş de. Bu arada hatta kayıttayız biz. Güzel. Selam Meldiler diyebilir misin ekrana? Selam. Selam Meldiler. Aferin sana. Şimdi açayım. Neredeydi? Neredeydi? Heh bu. Aa, ne kadar güzel videoların varmış senin. Ay kıyafetine bayıldım Ela. Kıyafetine bayıldım. Gerçekten çok güzel kıyafetin varmış. Neyse hadi oturalım şu videoyu izleyelim. Dila da gittiğine göre ben de ellerimi yıkayabilirim. Zaten boş boşuna bekliyorum. Ay bu ne? Bu ne? Bu Ela'nın galiba duştan çıktıktan sonra bakım kremi herhalde. O maskeler maskeler. Neyse. Geldim Dila abla, geldim geldim. Aa, Ela'nın kanalı varmış galiba. Evet, benim kanalım var. Dila ablaya gösteriyorum. Ne kadar güzel. Ay şu tokanı yerim senin ya. Ne kadar güzel tokası varmış. Dila abla, Dila abla bak bak. Ay ne kadar güzel be. Bayıldım kız, buna takayım. Ay çok güzel oldu. Onu bana annem aldı. Dikkat edin, bırakmayın ya. Hep zaten bırakmıyorsunuz. Azıcık bırakın. Neyse misafirler içeri geçti. Bakalım ne yapıyorsunuz? İyiyiz. Dila ablanın kanalını takılıyoruz. Böyle bazen şeyler yapıyoruz. Ay Ela kanalın da güzelmiş böyle. Dilacığım ne yapıyorsun? Önden çekebilir misin acaba? Tamam. Ne yapıyorsun? Ela'nın kanalına bakıyorum da Ela kanalını gösterecekmiş. Peki. Neyse şurada bir sonlandırma yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı hiç unutmuyorsunuz. Sizi çok alır, çok seviyorum. Öptüm.